Paşalimanı Evleri projesinin en güzide villasına hoş geldiniz. Biz buna Paşa diyoruz bu gördüğünüz villaya. Şöyle önemli bir özelliği var. Görüyorsunuz şu anda hani bahçeden inanılmaz bir deniz manzaranız var salonunuzdan. Biraz sonra salona da gideceğim. E, toplamda dört yüz on iki buçuk metre bir bahçe arsa payımız var. Havuzumuzu görüyorsunuz. Bütün bahçe mobilyalarımızın hepsi Vitello. Şöyle bir e, güneşlenme alanımız var. Suyun içerisinde şezlonglarınızı koyup güneşlenebileceğiniz bir alanımız var. Deniz bakın e, buradan da devam ediyor. Yani hani çok güzel, kesintisiz bir deniz manzaranız var. Burada bir tepe konumda olduğumuz için neredeyse bir Şahin Tepesi gibi karşı tarafta hem Çeşme'yi hem de ilerleyen yerlerde Yunanistan'a kadar görebiliyoruz. Bahçemizi gösteriyorum. Gördüğünüz üzere peyzajımız artık büyümüş ve erişkin ağaçlardan oluşuyor. Alt katta da bir bahçemiz var. Hemen onu göstereyim size. Bakın alt katta hani rahat rahat güneşlenebileceğiniz, yazın gölgesinden faydalanabileceğiniz çok güzel bir alt kat bahçemiz de var. Gene aynı zamanda hemen bu tarafa dönüyorum. Burada neredeyse iki araba, iki araçlık bir otoparkınız var. Herhangi bir araç park probleminiz yok burada. Şöyle göstereceğim. Bakın arabayı, arabalarınızı veya misafiriniz burada çok rahat park edebilirler. Havuzu tekrar gösteriyorum. Çok güzel bir havuzumuz var. Havuzdan dahi deniz manzaranız var. Öyle bir konumdayız. Evi biraz göstereyim size. Bakın. Şuradan daha rahat göreceğiz evin şeklini. Hep beraber şöyle aşağı inelim. Bakın şu tarafta daha iyi göreceğiz. Evimiz tam üç katlı oluşuyor. Bir, şu zemin katı görüyorsunuz. Bu giriş katımız, salon ve mutfağın bulunduğu kısım ve üst katımız. Hemen içeri girelim. Bakın, demin de söylediğim gibi bahçe mobilyalarımız Vitello. Bu arada girişi de göstermiştim. Girişimiz hemen şuradan yapıyoruz girişimizi. Şemsiyesinden tutun oturma takımına ve şezlonglarına kadar her şeyiniz hazır.
Şimdi salona girelim. Bakın şimdi içeri girdim. İçeride geniş, ferah bir salon bizi karşılıyor. Açık mutfağımız var. Şöyle göstereceğim. Burada hemen bir tane portmantomuz var. Pivot bir kapıyla direktman şöyle büyük, heybetli pivot bir kapımız var burada. Hemen kapatmış olalım. Şuraya döndüm. Burada e, bina otomasyon sistemimiz var. Bütün panjurları kontrol edebiliyorsunuz. Su vanalarını kontrol edebiliyorsunuz. Bakın burada bulaşık makinesinden fırına, mikrodalgaya kadar e, ve e, buzdolabına kadar her şey düşünülmüş durumda. Hepsi Franke. Baktığınız vakitte evye'den e, rektifiye ürünlerine kadar her şey Franke. Şöyle göstereyim tekrar. Bir de bence önemli konulardan bir tanesi, şöyle biraz dönüyorum etrafa. Bakın e, boydan boya cam mekanlarla, cam mekan doğramalarla salon çok aydınlık duruyor. Aynı zamanda e, gördüğünüz üzere peyzajımız erişkin ve e, yoğun olarak kullanıldığı için de hem yeşili hem de karşı tarafta denizi çok güzel görüyorsunuz. Bakın şu anda hatta oturma seviyesine geleyim. Otururken bile deniz manzarasından faydalanabiliyorsunuz. Şöyle geleyim. Şimdi portmantodan bahsettim. Hızlıca şuraya dönüyorum. Burada bir tane ortak tuvaletimiz var. Ortak kullanım tuvaletimiz var. Görüyorsunuz her şey A plus kalitede. Dönelim. Ve yukarıya merdivenlerimizden bakın cam mekan korkuluklarımız var çok güzel bir şekilde. Eve daha iyi bir hava katıyorlar. Şimdi çıktığımız gibi karşımızda ortak banyomuz var. Şöyle göstereyim. Çok geniş bir ortak banyomuz var. Şöyle dönelim. Bu katta üç tane odamız var. Ebeveyn odasından, ebeveyn odasından girelim. Bakın her odada muhakkak sabit mobilyalarımız, e, sabit mobilyalarımız var. Şu anda beni görüyorsunuz. Bu içerideki aydınlatmaları isterseniz kapatabilirsiniz. Şuradan yapıyor olacağım. Bakın kapattım. Döndüm, burada bir ebeveyn banyomuz var. Yine birçok eve göre gayet geniş bir ebeveyn banyomuz var. Sabit dolaplarımızı geçtim.
Yine şunu göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel, çok güzel bir deniz manzaramız var burada. Gene neredeyse böyle baktığımız zaman yüz yüz yirmi derecelik bir deniz manzaramız var. Buradan Yunan adaları. Şurası Sea Homes e, projesi. Hemen şu tarafta zaten Quente Beach Paşa Limanı'nın bulunduğu yer. Bu kapının arkasında da çok güzel bir, çok arkaya sıkıştırılmış ama gene e, büyük bir alan alacak güzel bir dolabımız daha var. Ebeveyn odasını böylelikle gezmiş olduk. Şimdi devam edelim. Burada ikinci odamıza geldik. Burası ebeveyn odasına göre daha nispeten daha küçük ama yine çok güzel deniz manzarasına sahip bir oda. Ee, aşağıda havuzun yansımalarını da görüyorsunuz şurada. O da çok güzel bir etki yaratıyor. Biraz daha e, hava karardığı zaman daha güzel belli olacak. Yine her zamanki gibi burada da sabit mobilyalarımız var. Bu sabit mobilyalar gibi hani e, birçok konuyu, işte kadınların aslında ihtiyacı olan dolap ihtiyacını birçok yönden karşılıyor ama ekstra şeyler tabii ki yaptırabilirsiniz. Yaptıran e, burada komşularınız var. Şimdi içerideki e, üst kattaki son odamıza geldik. Üçüncü odamıza geldik. Burası şimdi bu telefondan biraz dar gözükmekle beraber tek kişilik bir yatağın daha rahat sığabileceği, yine eğer başucunu böyle koy, koyarsanız yine deniz manzarası olan, tabii parçalı bir deniz manzarası olan güzel bir oda. Bu arada bütün doğrularımız Linea Rosso, hepsinde sinekliğimiz var. E, panjurlarımız otomatik panjur, demin de bahsettiğim gibi ev otomasyon sistemine bağlılar. Kapılardan bir örnek vermek istiyorum. Bakın kapılar boylu boyuna çok geniş ve heybetli kapılardır. Ee, evin içerisinde kullanılan kapılar da menteşelerinden kulbuna kadar hepsi A plus kalite ürünlerdir. Şimdi aşağı inelim. Biraz hızlı aşağı ineceğim. Şöyle şu çok sevdiğim bir görüntü. Şunu bir göstereyim size. Biraz şöyle hemen aşağı kata inelim. Evet. Bakın aşağı iniyoruz. Bu cam mekan korkuluklar çok güzel bir hava veriyor. Hava katıyor. Geldik bakın buraya. Burada kocaman bir banyomuz var. Ve çamaşır makinemiz de var. Şimdi e, bu teknik oda ve diğer odaları sonradan göstereceğim. Şimdi en büyük odamıza geçelim isterseniz. Şu bahçe, en büyük oda değil de bahçeye çıkan odadan başlayalım. Bakın burada Demin gördüğümüz alt kat bahçeye çıktık. Burada böyle eğer misafirleriniz varsa veya veya e, çocuklarınız varsa onlar burada e, hem kendi banyoları hem misafiriniz için düşünün, kendi banyo ve tuvaletleri var. Hem de e, çocuklarınız için de aynı şey geçerli. Kendi banyo tuvaletleri var. E, ortak alana, e, salona yemeğe geliyorlar. Herkes kendi kendi bölümünde kendi vaktini geçirebiliyor aslında. Hem misafirler için hem de çocuklar için aslında çok güzel bir ortam. Şuraya geldim. Burası alt kattaki büyük, en büyük odamız. Şimdi üst tarafta üç tane odamız vardı. Alt katta da iki odamız var. beş artı iki. Burada yine her zamanki gibi görüyorsunuz bu arada. Deminki odamızda da vardı. Sabit mobilyamız var. Döndüm. Burada kurangles sistem bir camımız var. Kurangles şu demek. Burası e, motorlarla bu camı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu kurangles sistem de e, yine burası aydınlanmamış olsa dahi bu güneşin aydınlığını e, alabiliyorsunuz. Çok karanlık kalmıyor. Her ne kadar kör bir oda da olsa gene aydınlık oluyor. Bir artımız var burada. Ondan hızlıca bahsedeyim. Çalışan odası olabilir, ütü odası olarak kullanabilirsiniz. Buradan e, buradan kapı açan müşterilerimiz de oldu bahçeye. Bakın burada bir ütü odası olarak kullanabileceğiniz veya çalışma odası olarak kullanabileceğiniz bir altıncı bir oda daha var. Şimdi bunun büyüklüğünü anlayamıyorsunuz aslında bu açıdan dolayı. Döndüm geldim. Burası da bizim teknik odamız. Bakın e, ben e, uzun yıllardan beri gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Böyle bir elektrik tesisatı birçok evde yok. Bizde hem bakın burası bina otomasyonu, burası da e, evin bütün elektrik tesisatı burada e, düzenli bir şekilde konulmuş durumda. Sigorta vesaire değişimini çok rahat yapıyorsunuz. Burada çok büyük bir saklama alanı var. E, rahat rahat kullanabileceğiniz. Şimdi tekrar yukarı çıkayım ve en sonda bahçede bitireyim sohbeti. Ve yine bu güzel manzarada bitireyim. Yürüme mesafesinde denize girebileceğiniz en az üç dört tane yer var. Birincisi hemen bu yolun devamında çok hızlı denize girebileceğiniz bir yer var. iki dakika sürüyor denize gir-, ulaşmanız. Ee, Nayman tarafına gidebiliyorsunuz. Ee, hemen arkada Kuente'ye gidebiliyorsunuz beş dakikada. Yürüme mesafesinde en az üç dört tane konumda denize girebileceğiniz yerler var Paşa Limanı'nda. Hepsinin de suyu gerçekten çok güzel. Ee, Çeşme içerisinde tercih edilen plajlar. Bu arada eklemem gereken bir şey daha var. Hafta sonları Çeşme'nin içerisi çok kalabalık olurken Paşa Limanı bir nebze daha az, e, kalabalığı olur.
Bu da e, hafta sonunu daha iyi bir şekilde değerlendirebileceğiniz anlamına geliyor. Pırıl pırıl bir Çeşme gününden, Çeşme'nin en güzel, en güzide noktalarından bir tanesi Paşalimanı'ndan, Paşalimanı evlerinin paşasından selamlar. En yakın zamanda görüşmek üzere.